Taksideki dehşeti aracın içini görüntüleyen güvenlik kamerası kaydetti. Şoförle yolcusu arasında başlayan tartışma birdenbire büyüdü, yolcu bıçağını çekti. Korku içindeki şoföre defalarca savurdu. Taksici güç bela kendini araçtan atarak hayatını kurtardı. Güvenlik kamera görüntülerinden kimliği kısa sürede belirlenen bıçaklı saldırgan yakalandı.
Sen ne diyorsun lan? Sen ne haber mi yaptın oğlum, paranı vermem ben he?
Bak dur. Bak tamamdır.
He?
Bıçağı çekti, taksiciye savurdu, boynundan ve yüzünden yaralandı. O dehşet anları kameraya yansıdı.
Oğlum yeter. Sinir açma bir.
Korkunç görüntü Gaziantep'ten geldi. Taksi şoförüyle müşterisi arasında bir tartışma vardı. Karşılıklı birbirlerini saygısızlıkla suçladılar.
Ne sanıyorsunuz siz? Satın mı aldınız sanıyorsunuz? Abi nesiniz? He?
Alakası yok.
Bağıra bağıra neyiniz dikkat sizin?
Tartışma sırasında müşteri bıçağını çekti. O an taksici gözü dönmüş adamı durdurmaya çalıştı.
Nemez.
Sen ne diyorsun lan? Sen ne haber mi yaptın oğlum, paranı vermem ben he?
Bak dur. Bak tamamdır.
He?
Saldırıya geçen müşteri defalarca bıçağını savurdu. Taksi şoförü onu engellemeye, kendini savunmaya çalıştı ama çabası nafileydi.
Oğlum yeter.
Taksici güçlükle kapıyı açıp dışarı çıktı, orada da yere düşüp kaldı. Boynu ve yüzünden yaralanmıştı.
Yeter Allah'ından oğlum, ben seni öldürürüm, ben kafasımı öldürürüm. Oğlum yeter.
Saldırgan boğuşma sırasında yere düşen telefonunu da alıp kaçıp gitti.
Kalkma lan.
Talihsiz taksici ambulansla hastaneye kaldırılıp tedavi altına alındı. Yüz tanıma sisteminden kimliği tespit edilen saldırgan kısa sürede yakalandı.